Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena 3000 Pro Plus modeli. Cihazımız 8 programlı, 4 antenli, 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 40 metre, define amaçlı maksimum 10 metre derinlik alabilirsiniz. Cihaz mükemmel, profesyoneldir. Yaklaşık 6 aydan beri cihazın satışını yapıyorum. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir define bulma cihazıdır. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 bulur. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihaz stabil bir şekilde 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir bu. PTT ile gönderdiğimiz gibi kutunun içine bakıyorsunuz. Ayrıca kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız var. Hedefdedektor.com siteye giriyorsunuz. Sitede bu ürünü kredi kartına 4 taksitle alabilirsiniz. Ayrıca bir de pointerimiz geldi. Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Şu derinliğe bir bakın arkadaşlar. Yani şu an piyasada en ideal, profesyonel, çok güzel bir cihazdır. Şu derinliğe bakın. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına 4 taksit veyahut da bu şekilde kombinasyon cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 45 sene firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sabah 9 akşam 8. Telefonlarımız müsait. 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Bu ürünü takıldığınız bir şey olursa telefonu alo deyin, yardımcı oluruz. Şimdi arazi kısa test çalışması. Bakın arkadaşlar, 6-7 aydan beri cihazın satışını yapıyorum. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. 8 programlı, 4 antenli, derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Mükemmel bir cihaz. 9 voltluk pille çalışıyor. Full elektronik ve mineral kalibrasyonu gömmelidir. Yani mineral toprak yüksek gerilim hatlardan etkilenmez ve boş boru söz konusu da sıfırdır. Yani normal cihazın elektronik, full elektronik. Hani şimdi on off düğmesinden açıyoruz. Altını seçtik. Arazi kısa test çalışmamızda. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Mesafeyi açtım, uzaklaştım. Stabil bir şekilde ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, bizim hep test amaçlıdır. Uzaklaştım, antenler gene cihaz geri attı. Yani geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Şimdi altında stabil bir şekilde dönüşünü yaptı. Gümüş konumunu alıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu kadar. Aç ara sisteminde.
Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Almış olduğunuz ürün de elinizde kalmış olur. Bakın arkadaşlar, normal cihaz taramasını yapıyor. Gümüş konumunda. Ben tersiye gidiyorum, uzaklaştım. Normal cihaz. Bakın. Uzaklaştım, hemen cihaz antenler geri atıyor. Yani uzaklaştım diyor. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Şimdi kısa bir antenlerden derinlik tespitini anlatayım. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Bu ürünün bu şekilde. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Şimdi arkadaşlar bir de ne var? Hedef dedektör bünyesinde Tayvan malı metal dedektörü de getirdik. Yani metal dedektörümüz 6 tane kalem pille çalışır. Sürekli aramada o da aynı 8-10 saat gidiyor. Mükemmel bir cihaz. Demir bölümünü kapattığınız zaman cihaz sadece değerli metallere sinyal verir. Yani altın, gümüş gibi metallere. Tek parada 10-15 santim objenin büyüklüğüne göre 1-1,5 metre derinlik alabilirsiniz. Yani şu şekilde bir kombinasyon yapabilirsiniz. Yani alan tarama, kayanın içinde metal varsa altın, gümüş gibi parmak dedektörümüz ve metal dedektörümüz. Mükemmel. Buyurun, ikisine servis garantili, arızaya karşı Türkçe kullanma kılavuzu falan her şey mevcuttur. Bu ürünleri PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakıp baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ne var? Bir de kredi kartına peşin fiyatına 4'e bölebilirim. Şimdi arazi kısa test çalışmasında da bunda da şöyle bir tarlayı bir gezelim. Hani diyorlar ya otoboku ötüyor diye. Cihaz stabil bir şekilde, herhangi bir şey yok. Ötme söz konusu yok. Metal varsa metali ötüyor. Bu toprak altında kapalı da olsa gene aynı şekilde sinyalini verecek. Altın konumunda. Devam ediyoruz. Gümüş. Gümüşte de aynı. Şimdi biraz daha araziyi tarıyoruz. Burada da bir sinyal söz konusu var. Yankı gel oğlum. Bulunduğun nokta bu.
Yani yüzeyde bırak oraya. Normal neymiş o? Bronz. Tamam. Al onu oğlum. Aa, bir tane daha var. Tamam, yok. Al iki taneyi. Normal cihaz 5, 10, 15, yani 15 santime kadar normal tek varada derinlik alabilirsiniz. Bronz. Yani anlatmak istediğimiz olay tek varada 10-15 santim, objenin büyüklüğüne göre 1-1,5 metre derinlik alabilirsiniz. Hedef dedektör Tayvan malı bu. Bunu kredi kartını peşin fiyatına 4 taksitli. Ayrıyetten ne var? PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Arkadaşlar yine uyarıyorum. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. Aldığınız ürünlerde garantili ürünlerde almaya çalışın. Çünkü malum biliyorsunuz üçkağıtçı çok. İyi günler diliyoruz.